Bilyoner'de milyon puan yağmuru devam ediyor. Sen de hemen Bilyoner'e üye ol. İlk ay yaptığın kuponların %50'si kadar milyon puan kazan.
Yani Eren Elmalı konusu da ben de o paraları edeceğini düşünmüyorum. Oraya artık bir hamle de beklemiyorum. Zaten Galatasaray'da bence üçlüden devam etmeli. Kalan iki günde de çok sürpriz olmazsa bir transfer beklemiyorum açıkçası. Peki şimdi tablo şu. Michy Batshuayi gitti. Victor Nelsson gitti. Hakim Ziyech gitti. Wilfried Zaha'nın da kontratından çıktı Galatasaray. Her ne kadar Lyon'da olsa da daha uzun süreli bir bu sefer çıkış oldu Amerika'da. Cuesta geldi, Morata geldi, Ahmet Kutucu geldi, Lemina geldi. Bir de şimdi Frankowski'yi de sayacağız. Resmi olarak açıklanmamış olsa da geldi gibi. Nasıl buluyorsunuz transfer dönemini? Nasıl puanlarsınız? 10 üzerinden puan ver transfer dönemine Sinan.
Valla Cuesta'nın maaş ve bonservisinin yüksek gelmesi haricinde oldukça başarılı buluyorum. 10 üzerinden de 8,5'luk falan bir şey verebilirim. 8-9 arası. Performanslar beklediğim gibi çıkarsa 9.
Güzel.
Beklediğimin altında performanslar düşündüğümün altında çıkarsa 8'e iner. O da benim yanılgım olsun <laughs> yani. Ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'da biraz şey oldu. <laughs> Alışkanlık haline geldi yani Galatasaray eleştiri kültürü falan derken genelde iyi yapılan işlerin de beğenilmemesi. Yani şu anda Batshuayi'nin bu takımdan çıkılabiliyor olması çok büyük olay yani.
Müthiş.
Morata'nın bu şekilde gelmesi, kendin çıkabileceğin şekilde, Lemina'nın kendin çıkabileceğin şekilde anlaşılması, uygun maliyetle anlaşılması, Frankowski bence düşeş oldu. Bunlar arasında bir tek Cuesta'da bir problem oldu ama Cuesta'da da şöyle bir şey bir arkadaşım attı bana. Kapolojiden bakmış. Cuesta'nın maaşını hepimiz
Kapoloji bir internet sitesi. Genelde oyuncuların maaşlarının, sporcuların maaşlarının yer aldığı bir site.
evet.
Hani %100 güvenilir değil tabii ki.
Evet.
Resmi kaynak değil ama genellikle doğru olan sayılar var orada.
Aynen. İtalya gibi, Serie A gibi böyle bizim Galatasaray ve Trabzonspor bildiriyor. Kapa bildirilenlerde hani bir resmilik oluyor ama her ligde kapa bildirilmiyor.
Hı hı.
Yani her ligde öyle kap gibi bir şey ve %100 bildirme yok.
Yok.
Ha burada Kapoloji güvenilir kaynaklardan bir tanesi. Orada yazılan şu: 2022-23 sezonuna kadar bu oyuncu 400-500 bin euro oynuyor Cuesta. 22-23'te bir sözleşme imzalıyor. O sözleşmeden sonra da 1.885 bin euro gibi bir maaşı oluyor. Ama %40 da vergi ödüyor bunlar. Genelde de oyuncular ödüyor böyle yerlerde.
Evet, orada genellikle değil, direkt oyuncular ödüyor Avrupa'da.
Evet. %40'ın da vergi ödediğini düşünürsek bu oyuncunun eline geçenin 1.2 milyon euro civarında olduğu söyleniyor. Belçika'da bu kadar maaş vermezler adama. Ama bu oyuncuyu kaptan yapmışlar bir dönem abi.
Bir dönem yükselmiş yani. Genk'in önemli oyuncularından bir tanesi olmuş.
42 maç oynadı o sezon var işte. Sözleşme aldığı sezon.
Yani kaptanlık ve şey aldığı dönemde bir şekilde 1.2'leri falan yükseltmiş olabilirler. Normalde hani 1.2 onlar için fazla olsa bile hani o kaptan yaptılar işte. İyi oyuncu.
Bir dönem takımın yıldızlarından olarak görmüşler.
Ha, yıldız. O yüzden hani o 1.2 alan adama 1.450 verdiğin zaman gene anlaşılır kalıyor. Ama 450 alan adama 1.450 verdiğin zaman insanlar haklı olarak yerden yere vurur seni.
Evet. Abi 450 nereden çıktı? Ben 450 mümkün değil bu arada. Bir Kolombiya milli takım oyuncusunun.
FM'de yazıyor 450. Herhalde oradan görüp de insanlar şey yapıyor.
Efendim FM mi?
Ha.
Ya bırak, oyunu çıkartamıyor onlar. Onlara güvenilir mi ya?
<laughs> Ne bileyim abi, herkes orada.
Oyunu çıkartamıyorlar bu sene. Bir ayrıldın çöktü sistem ya.
<laughs> Herhalde ondandır yani.
Ha, oyunu çıkaramamak ne demek abi bir yıl boyunca? Bak delirdim yani. Mart'ta çıkacak dediler. Mart oldu, şey de yok. Hayır abi, bu bir sektör. Bunun yayıncısı mayıncısı var. Ayıptır ya. Neyse. Sinirlendim.
Eyüp ve Kasımpaşa'yı yapmıştım bu sene. Boşu boşuna çalıştırdılar beni.
Hani bırakmıştın?
Oo.
Ya, işte Galatasaray'ı bıraktım.
He, mantıklı.
Eyüp'le Kasımpaşa'yı yapıyorsun.
Sen nasıl buldun Kerem transfer dönemini?
Şimdi mali olarak ayırmak lazım bence. Bir de kağıt üstünde oyuncuların performansı olarak ayırmak lazım.
Hayır kardeşim, hayır.
Böyle yapmak lazım bu işi. Şimdi bir kere çıkılan oyuncuların tamamından çıkılmasını çok doğru buluyorum.
Hayır.
Nelson konusunda da şunu söyleyeceğim. Lütfen benzetmeyi mazur görün ama biraz bence şey oluyor abi giden oyuncularda. Biz bunu Angelino'da ve benzeri de yaşadık. Hani bu deniyor ya kör ölüyor, badem gözlü oluyor muhabbeti. Biraz bence öyle bir durum var. Şimdi Nelson sonradan aldığın 80'de ve benzeri oyunu tutman gerektiği zamanlarda kafa topu karşılamada ve benzeri çok işine yaradı son zamanda.
Evet.
Ancak Nelson ilk 11 oyuncusu olarak oynattığın birçok maçta çok kötü performans gösterdi ve Okan Hoca'nın oyun sistemine de önde baskı sistemine de uymuyor.
Abiciğim istemiyor, istemiyor. Ya hiç oralara girme performansına.
İstemiyor yani.
İstemiyor. Sen bugün Frankowski'yi nasıl alıyorsan Nelson da senden öyle ayrılıyor işte.
Aynen öyle.
Oynamıyorum diyor adam. Ne yapacaksın abi?
Aynen öyle ve hayır diyelim ki hoca haksız. Oynatması gerekiyor, oynatmıyor diyelim ki. Ama o da öyle değil. Yani adamın oynadığı maçlar, işte Beşiktaş maçı da buna bir örnek. Diğer oynadığı maçlarda Malmö maçı ve ya çok fazla hata yaptığı, çok problem.
Malmö maçı. Malmö müydü Alkmaar mıydı? Gol yedirdiği.
Alkmaar maçı.
Alkmaar.
Çok fazla örnek var. Şimdi hal böyleyken ben Nelson'dan çıkılmasını doğru buluyorum. Ha işte maliyet kısmı ve benzeri nerede geliyor? Şimdi sen mesela bir oyuncuyu almaya çalışırken bu şekilde bir oyuncuyu 8 milyon euro bonservis ödemek zorunda kalırken Cuesta'da olduğu gibi adamlar senden 500 bin euroya kiralama bedeliyle alabiliyorlar ve riske de girmiyor. Tutmazsa diyor sen sonu alma. Sen aynısını yapamıyorsun. Maliyeti bu yüzden ayrıca söylüyorum abi. Şimdi Cuesta'ya dönelim buradan. Yani bir kere şeyi kapattık. Yani hakikaten çıkılan oyuncuların hepsinden bence çıkılması çok zor oyuncular. Batshuayi olsun, Zaha olsun. Hepsi çok zor. Ziyech de keza öyle. Yani nasıl bir şartta çıkıldığını bilmemekle beraber Ziyech'ten bir şekilde Galatasaray'ın kurtulabilmesi, bunu da tırnak içinde söylüyorum, kurtulabilmesi Zarar etmedense muazzam.
Zarar etmeden.
Yani müthiş bir hikaye.
Öyle yani bir tazminat bildirimi olmadı.
Bir şey gelmedi en azından. Evet.
Sergio Oliveira'da mesela biliyorduk ki olduğunu.
Olmuştu. Aynen, aynen. O yüzden bayağı başarılı buluyorum bir kere çıkılanları. Nelson hariç. Nelson daha iyi şartlarda keşke çıkılabilseydi ama çok mümkün de olmadı belli ki.
Ben sözleşme uzatılıp kiralanmasına yine de karşı değilim.
O da yine çok doğru bence de. Şimdi Kesta'dan ki en çok eleştirilen oyuncu oydu. Oradan başlayalım. Yani 8 milyonun ben çok olduğunu düşünüyorum. Yani niye çok? Çünkü oyuncu prime'ında değil. Zaten yedek kalmış bir oyuncu. Şu an Genk'te. Kolombiya milli takımında iyi bir performansı var doğru ama Kolombiya milli takımının da aslında as stoperi değil. Lucumi'nin yedeği. Ben 8 milyonun çok olduğunu düşünüyorum abi. Yani daha uygun şartlarda bitirilebilir miydi diye düşünüyorum. O da biraz bence son güne kalınması. Başka oyunculardan red alınması. Yani transferin sürecini değerlendirmeden transfer değerlendirilmez bence. Yani Galatasaray'ın gittiği oyuncular çok daha net oyunculardı.
15 gün önce 6 milyondu bu arada.
Ha işte yani.
6 milyona şey yapıyorlar, kenarda tutuyorlar Cuesta'yı.
6 tam ederiymiş bence.
Daha şeyde de almayı düşünüyorlar. 6 yani bu arada. Kenarda durursun. Şimdi daha iyisini işte Lucumi'ler, Dansolar, Mansolar koştururken transfer şeyi adamlar için kapandığından bizdeki devam ediyor da adamlar için kapanıyor ve adamlar da şampiyonluk mücadelesi.
Evet.
Şimdi 8 diyorlar.
Aynen.
Ve 2 milyon fazladan vermek zorunda kalıyorsun çünkü geç kalıyorsun yani.
Tabii adam yerine oyuncu alamıyor.
Evet yani.
Peki puanın kaç?
Şimdi Kesta transferine tek tek mi gideyim yoksa o toplam de?
Yok, total puan ver.
Abi total puanım benim de 8. Ama mesela Kesta transferini dediğim gibi daha iyi mali şartlarda bitirebileceğini düşünüyordum. Şimdi diğer konularda maaş konusu mesela. Maaş konusunda Galatasaray artık 2 milyonun altına oyuncu getiremiyor neredeyse. Kesta geldi de şimdi mesela aynı şey yine Frankowski'de de olacak. Çünkü yani Galatasaray zaten 2,5 milyon euro Şallay'e vererek orayı belirledi bana göre. Yani artık yapacağı bir çare yok. 2 milyonun altına falan getirmen çok zor bu tip oyuncuları. Ya o da yine transferin bir süreç olmasından geliyor. O yüzden yine bence çok iyi değil yani bu maaş skalası Galatasaray adına. Ama baktığında kağıt üzerinde hep çok iyi isimler alındı. Kesta'nın da ben bu arada faydalı olacağını düşünüyorum. Yani gömüldüğü kadar kötü olmayacağını düşünüyorum ama daha uygun şartlarda bitirilebilirdi. Taraftar da eleştiri de şöyle haklı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten sen Lucy Miller, Dansolar yani Premier Lig seviyesinde transfer yapması beklenen veya yapan falan oyuncular da uğraşırken sen Genk'in yedek stoperini getirdiğinde o tepki olur abi. Buna kimse bir şey diyemez yani. Ona öyle düşünüyorum.
8 verdin. Sen mali olarak ayırdın. Ben de biraz şeye göre ayıracağım. Süreç ve sonuç.
Evet.
Şimdi burada bunu zaten daha önce de söylemiştim. Böyle olacağını tahmin ediyordum.
Transfer dönemi bittiğinde Galatasaray taraftarı yine mutlu olacak demiştim yayında hatırlarsanız. Yine öyle oldu ama süreçte hep Galatasaray taraftarı mutsuz oldu.
Evet.
Şimdi bunun belli başlı sebepleri var. Burada hem yönetim hem Okan Hoca ile alakalı sebepler var. Sadece yönetimi suçlamak da burada doğru değil. Çünkü Galatasaray bir yere para harcayacaktı. İlk başta bu isim neydi abi? Forvet olacaktı.
Doğru.
Galatasaray çok uzun süre Mikautadze ile uğraştı. Çok gereğinden fazla uzun sürdü. Yani oyuncu gelmek istemiyordu. En başından beri gelmek istemedi. Zaten Lyon'la ilgili de bir problem yaşamadı Galatasaray. Aşağı yukarı 20 milyon euro seviyesinde Galatasaray Lyon'la anlaştı. Oyuncu gelmek istemedi. O süreç uzun sürdü. Sonra bu sefer yine o forvete bir takıntı haline geldi ve oraya 25 milyon euroluk başka oyuncular bakıldı. İşte Elvai'ler, efendime söyleyeyim o bir çocuk daha vardı. Şimdi iki asist yaptı. Dün sen attın ya gruba yine gecenin köründe.
Jüri, Aminguri.
Aminguri'ler falan onlar bir konuşuldu. Onlar da olmadı falan. Şimdi o para oraya harcanacak noktasına kanalize olduğu zaman ne yapacaktın sen? Stoperi kiralık çözecektin. Burada anlaştığın isim Skriniar'dı ama Skriniar'ı Fenerbahçe alınca bu sefer senin planın şöyle orada taca çıktı. Sen stopere de para vermek zorunda kaldın. Çünkü kiralayabileceğin stoper sayısı zaten azdı. Skriniar haricinde kiralık giden başka stoper görmedim ben. Yani Dansolar falan da kiralık görünüyor ama onlar zorunlu almayla gittiler.
Ama onlar zorunlu olacak yani.
Yani Skriniar haricinde zorunlu alma olmayan başka bir kiralık görmedim. Skriniar'la anlaşmıştı.
Peki sana şunu sorayım tam bu noktada o zaman. Galatasaray transfer döneminin başında ben aslında parayı stopere harcayacağım deseydi. Mesela 25 milyon diyoruz değil mi?
Ona geleceğim. Stoperi de harcamadı ki.
Harcamadı aslında da diyelim ki 25 milyonla gitti Lusumi'yi almaya çalıştı. Danso'yu almaya çalıştı. Pavlovic'i almaya çalıştı. Transferin ilk günü. Alabilir miydi? Bence alabilirdi.
Alamazdı.
Bence alabilirdi abi. Birinden birini düşürebilirdi bence.
Abi oyuncular gelmiyor. Sen bunların hepsiyle kulüpleriyle belli bir noktaya geldin zaten. 25 milyon euroya bu oyuncuları kabul ediyorlar. Zaten Danso da o paraya gitti. 25 milyon euroya gitti.
Ama Tottenham ihtimali son zamanda çıktı abi. Yani orada Tottenham işi çıkmadan önce sen gidebilseydin belki de alabilirdin.
Abi fark etmiyor ki. Abi şimdi Danso da kendi durumunu biliyor adam. Yani senin ligine gelmiyor ki adam.
Ben işte o zaman gitseydin ve iyi bir ikna şeyin olsa alırdı diyorum.
Pavlovic'e çok erken gidildi abi. Pavlovic'e gidildiğinde böyle bir durum yoktu. Pavlovic transfer de yapmadı. Gelmiyor.
Pavlovic olmasın abi, birinden biri olurdu diyorum ben ya.
Bence olmazdı.
Ama tabii ya orada strateji başkaydı, onu eleştiremiyorum yani.
Bence olmazdı. Sonra işte bu sebepten dolayı stopere de para harcayamadı. Yani çok fazla gelmeyecek oyuncuların peşinden koşuldu. Daha yüksek kariyer hedefleri olan oyuncular zaten Süper Lig kabul etmiyorlar şu aşamasında bu yaşlarda.
Evet.
Bu bir gerçek yani, bunu kabullenmek lazım.
Peki yaz transfer dönemi de aynı değil miydi?
Aynıydı işte, oraya geleceğim. Süreç ve sonuç diye o yüzden ayırdım. Bu sefer stoperde olmayınca çok büyük isimler çıkıyor. Pavlovic'ler işte Dansolar falan filan derken bu sefer Cuesta gelince bir ya bu nereden çıktı oluyor. Şimdi sen o 25 milyon euroyu harcamadın. Bir oyuncuyu harcamadın. Ama hem bir tane kanat oyuncusu aldın, hem stoper aldın.
Hem de Morata'ya bir kaynak ayırmış oldun. Eğer ileride bonservisini almak istersen şeklinde. Şimdi böyle olunca en baştan strateji bu olsaydı, o 25 milyon euroyu dengeli dağıtmak olsaydı bu oyuncular çok daha erken alınabilirdi. Çünkü bunlar Türkiye'ye gelmeyi kabul eden oyuncular zaten geldiler.
Evet.
Çok daha erken alınabilirdi.
Şallay'da da aynı şey olmadı mı?
Aynısı oldu. Ocak nereden işte? Haziran'da da aynı koşullar alırdın Şalay'ı.
Alırdı.
Dolayısıyla da süreç kötü ama alınan oyunculara isim olarak baktığında yine iyi. Aynı yaz transfer döneminde olduğu gibi oldu bu durum. Şimdi o yüzden bu planlamaların biraz daha iyi yapılması lazım. Yani ben planlamaya açıkçası 5 vereceğim. Ama sonra ortalama alacağız. Bu 5 tam puanım değil. Ya geliyorum isimlere. Cuesta konusunda maliyet Cuesta konusunda yüksek mi? Bir tık yüksek. Bu abartıldığı kadar da yüksek olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yani soygun, bilmem ne, vurgun falan. Böyle, abi bu adam 4 ay önce Copa Amerika'da final oynadı ya. Tamam Lusumi hasta. Lusumi ilk maç sakatlandı, bir daha oynamadı. Yani bu çocuk oynadı abi. Tamam Genk'te oynayamıyor olabilir bu sene. Ama zaten yani bunun oluru işte 6'ydı. Geç kaldığı için 8 oldu. Bu böyle inanılmaz ahlar vahlar diye bağırılacak bir maliyette değil.
Maaşta eğer şeyse, Capology'de yazdığı gibi ise bunu Galatasaray yönetimi işte hiç beceremiyor. PR olayını hiç beceremiyor. Herkes 400'lük adamı 1.450'ye aldınız dediği zaman ya 400 değil 1 milyon alıyordu.
Açıkla, açıkla.
1 milyon 200 eğer Capology gibi ise alıyordu diye açıklasana sen.
Evet.
Hırsız durumuna düşüyorsun.
Aynen öyle.
Yani sana söylenen eleştiri geçti. Bunu aldın, kötü adam aldın, iyi adam aldın demiyor millet. Hırsızlık yapıyorsun diyor.
Komisyoncu diyorlar ya. Evet evet. Buradan komisyon
Aynen aynen.
Hırsızlık olup olmadığını anlatsana bunu.
yiyorsun diyorlar ya. Evet.
Ha, bir diğer durumda şu bir problem oldu Cuesta'da. Adı geçen oyuncuların hepsi uzun boylu ve kalıplı oyuncularken bambaşka bir profile gidince bu bir planlama yok burada algısı yarattı.
Evet. Ve hep merkez stoper konuşuluyordu.
Aslında böyle bir oyuncuya daha gidildi.
Merkez stoper konuşulurken bir anda sağ stoper aldı Galatasaray.
Evet. Onu anlayabilirim. Yani bu çocuk merkez stoperde de oynuyor. Mesela üçlü önünde hep merkez stoper oynamış yani genellikle.
Doğru oynadı. Genk'te oynadı. Evet.
Bir de şu var. Bir isim daha var böyle. Tuta.
Hı hı.
Evet.
Yine sağ stoper daha ufak tefek diğerlerine göre bir isim atlet ve önde oynamayı isteyen bir oyuncu olarak Tuta vardı. Orada herhalde iki tür planlama vardı. Birini sol stoper oynatacaktı. Birini sağ stoper oynatacaktı hoca. Herhalde o olmayınca buna yöneldi şeklinde. Bu da anlatılamadı ama. Ama günün sonunda ben
Abi bu arada ama diğer ismi geçenlerden Danso'da, Pavlovic'te hepsi atlet ve önde hızlı stoperdi. Uzun olması başka bir mesele.
ve sol stoper oynayabiliyorlardı.
Evet.
Biz yorumcular ve taraftarlar uzun stopere kanalize olduk. Okan Hoca böyle bir şeye kanalize olmadı bence.
Onların doğru.
Başından beri önde giden adam istedi. Zaten uzun stoper adam kanalize olsa Nelson oynatmaya çalışır.
Evet.
Doğru.
Evet doğru.
Adam uzun stoperlikle hava topuyla ilgilenmiyordu. Önde basan da ilgileniyordu. Öne giden de ilgileniyordu.
İşte belki bu da anlatılabilirdi.
Evet, bu da anlatılabilir.
Daha iyi.
Okan Hoca da kendini anlatabilirdi.
Evet.
Yani o PR işini hiç yapamıyorlar.
Yani böyle bir stoper arıyoruz diye. Mesela daha önce ben şey hatırlıyorum. Mesela bir sürü ön libero ismi çıkıyordu. William Carvalho'lar falan ilk sezon Okan Hoca'nın geldiği o ilk bu Yönetimle.
Evet.
Hoca şey demişti. Hayır dedi, biz kısa boylu ve pres yapabilen bir 6 numara alacağız demişti.
Evet.
Torreira geldi. Hatırlıyorum o süreci mesela.
Evet. Evet.
Doğru.
Yine bu anlatılabilirdi taraftara.
Bu yaz Højbjerg'ler, Möjberg'ler, McTominay'ler çıktı bir sürü adam Gabriel Sara aldırdı bambaşka. Wendel istedi öncesinde.
McTominay istedi. Ama Højbjerg istemedi bu sezon.
Wendel ve Sara kafası. Wendel ve Sara kafasında bir adam istiyordu ama yani.
Evet.
Wendel'i istedi, olmayınca Sara aldı.
Tabii teknik adam istiyordu.
Yani teknik bir 8 numara istiyordu.
Evet.
Onun dışında geliyorum. Cuesta'da böyle problem oldu. Biraz anlatım problemi. Belki biz de biraz olayın gazıyla fazla eleştirdik o dönem. Ama soğukkanlı baktığım zaman biraz da orada ben öz eleştiri de yapacağım kendime. İlk canlı yayında daha yüksek perdeden girmiştim ama şimdi bana o kadar mantıksız gelen bir transfer hamlesi olarak görünmüyor Cuesta. Sonrasında oyuncuya da biraz daha izleyince biraz daha ısındım. Alvaro Morata'nın koşulları kusursuz bir sözleşme. Milan'la yapılan sözleşmeden bahsediyorum. Kusursuz. Yani bu kadar Galatasaray çıkarlarını koruyan bir sözleşme Galatasaray en son ne zaman yaptı gerçekten bilmiyorum.
Doğru.
Çıkan oyunculara bakıyorum. <clears throat> Çok iyi. Yani bir de Batshuayi'den para kazanmak, Ziyech'ten zarar etmemek, ileride sana problem olması garanti olan Zaha'dan daha uzun vadeli.
Yazın canını sıkacak olan.
Evet.
Bu yaz canı sıkılacaktı yani.
Ve opsiyonlu, yani muhtemelen o Amerika'da MLS'te kalmaya devam edecek çok yüksek ihtimalle.
Evet.
Takımda artık problem çıkarma noktasına gelen Nelson'u kiralık olmasına rağmen uzatıp kiralık göndermek, bunların da çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan baktığımda da 9 veriyorum. Yani süreç kötü ama sonuç iyi oldu bence Galatasaray açısından. Ama tabii ki günün sonunda sonuç önemli. Yani süreç transfer döneminin bir şeyi sadece yaşadığım bir süreç yani ama etkisi olduğunu
Ben de aynısını demeye çalıştım aslında. Yani o Jakobs örneğini de ondan verdim. Yani görmek lazım bir. Şimdi bir seneden sonra falan değerlendirmek gerekiyor aslında yapılan transferleri.
tabii.
Şu an kağıt üzerinde değerlendiriyoruz aslında yani.
Tabii. Durum bu ama günün sonunda Galatasaray'ın çok iyi bir transfer dönemi geçirdiğini, Ahmet Kutucu Lig'in yükselen değerini aldı.
Evet.
Uyguna da aldım bence. Bonservisi de
Bu sezon seni en iyi oynatan oyun planı, üçlü savunma ve çift forvetli düzene
uygun transferler yaptın.
uygun ve Icardi'nin isim olarak da boşluğunu doldurabilecek, karakter olarak da isim olarak da bir oyuncu getirdin.
Doğru.
Alelade bir forvet getirmedin. Yani karakter olarak onun bıraktığı takımdaki ağırlığı doldurabilecek bir oyuncu getirdin Morata'yla. Lemina zaten bence en büyük fırsat transferi Lemina. Hiç bak Lemina'nın adı geçmedi de yani en önemli transfer bence Galatasaray adına ve çok ihtiyaç olduğu bir bölge orta sahaya.
Aynen.
Bunu Sara sakatlandığında gördük. Ne Demirbay ne Berkan o performansı veremiyorlar.
Evet.
Lemina gibi çok özel bir oyuncuyu kadrona kattın.
Perşembe günü de göreceğiz.
Evet.
Evet.
Maalesef Torreira yokken daha da beter göreceğiz.
Aynen öyle. Çok önemli bir orta saha oyuncusunu kadrona kattın. Dediğim gibi yani böyle olunca da son işte kanat bek ihtiyacın vardı. Elinde olmayan bir profil.
Frankowski. Normalde atlet senin kanat beklerin var işte Barış, Şalay falan ama iyi top atıcı, iyi asist özelliği olan pasör, oyun kurucu bir oyuncu yoktu elinde.
Evet.
Evet.
Yok.
O Trippier'e bile o yüzden sıcak bakmıştık, 6 aylık olsun birileri de orta yapsın falan diye.
Doğru.
Bir de profiller benzerdi bu sefer, fark ettin mi? Juanlu Sanchez'de, Trippier'de, o da yani şimdi Frankowski'de.
Evet. Tekniği daha ön planda olan bir kanat bek
Evet.
Çünkü kalmadı abi.
oldu.
Evet.
Sara, Mertens ve Yunus dışında teknik adam kalmadı.
Kalmadı.
Hepsi koşucu.
Evet.
Osimhen ayrı, Morata ayrı, Barış ayrı, Şalay ayrı.
Ben de Morata'ya çok koşucu demem ama Morata santrofor sonuçta.
Herkes koşucu. Ya o da fizikli adam.
Yani sana orada pozisyonu tekniğiyle yaratacak oyuncu değil ki.
Evet. Değil.
Yani bağlantıyı yapar ama onu zaten 3.
Ama yine fiziği at gibi adam yani 1.90 adam sonuçta
bölgede yapıyor. Seni oraya getirmen lazım. Tabii. Tabii.
Evet.
yani.
Evet.
Şeyler öyle, Davinsonlar öyle. Yani teknik olarak bak savunmada bir tek Kaan vardı geriden çıkan. Zaten Frankowski biraz Kaan'dan almış olacak formayı. Hani dörtlü sağ bek gibi oynuyordu ya işte üçlü.
Evet.
Bir geriden top çıkarabilen bir Frankowski olacak. Yoksa Kaan var. Apo da çok şeyde yapamamaya başladı.
Oynarsa Lemina olacak.
Lemina var.
Davinson.
Sara, Yunus falan, Mertens. Zaten Mertens bırakıyor falan. Hani senin oraya bir tane top atıcı şarttı
Zaten bunların hepsini aynı anda oynatamıyorsun ki.
Evet.
biraz yani. Top atıcı, oyun kurucu şart hale gelmişti.
O yüzden 9, 5, 14, 7 ortalaması ama 7'den de yüksek vereceğim ya. Ben de 8,5-9 veririm. Ya. Ben seninle aynı noktayım. 8,5 ve orada performansa göre 9 veririm diyelim. Ve bu transfer bölümünde bitirelim. Keyifli bir transfer dönemi olmadı ama sonu Frankowski ile güzel kremalı bitti yani.
Evet, kesinlikle.
Aslında bir önceki dönemde aynısı oldu.
Aynı da Osimhen o pastaydı direkt kendisi.
Evet.
<laughs> Öyle bir durum oldu.